Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Yogbox modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Akşam oldu abi, hemen yatalım. Arkadaşlar Yogbox e, artık bir klasik oldu. Uzun zamandır gelmiyor, böyle arada bir oluyor. Arkadaşlar sebebini zaten eminim ki hepiniz biliyorsunuz yani. Yani Yogbox e, diğer serilerimize göre çok çok az izleniyor. Hani o yüzden ben de e, ne çok izleniyorsa ona e, e, nasıl diyeyim, ona daha çok önem veriyorum. Bunun sebebi arkadaşlar, hatırlarsanız eskiden yine izlenmemesine rağmen Yogbox atıyordum. Ama artık lanet olası internet, bu lanet olası kanalı. Abicim lanet olası internet, bizim modem bozulduktan sonra hatırlıyorsanız modemi değiştirdik. Abi video yüklenirken internet kesiliyor. Ben de o yüzden günde üç dört video artık yükleyemiyorum. Hani ee, bütün gün internet olmaması gibi bir şey bu. Hani video çekmeye zaman bulamam öyle bir şey olursa. Zaten biliyorsunuz internet vasat. Hani e, buranın altyapısı çok kötü. Bizim bu tarafın. Ee, zaten yedi sekiz saatte yüklenen video oluyor. Yani iki gigabayt, üç gigabayt, iki buçuk gigabayt olan videolar. Kalitesini düşürmek istemediğim için hani, hani tabii renderlıyorum falan filan ama e, zaten videonun boyutu on gigabayt, iki gigabayta falan anca düşüyor. bir buçuk oluyor, bir oluyor falan. Onlar da altı yedi saatte yükleniyor. Şimdi onu bir anlatacağım, ondan sonra çalışmalara gireceğiz. Arkadaşlar o yüzden ben de günde iki video falan atmak zorunda kalıyorum. iki video bile çile yani, size anlatamam. on iki saat, altışar bile olsa on iki saat, on üç saat internet yok gibi, yok yani, giremiyorum internete. Ee, yani bir de sadece evde ben yaşamıyorum abi. Herkes kullanıyor internet, şimdi kafana göre de şey yapamazsın. O yüzden en sevilen serilerimiz olan Modsuz ve Egg Wars'a önem veriyorum arkadaşlar. Çok fazla izleniyor. Yani bu çok izlenmediği için ve çok e, like almadığı için diğer serilerimiz kadar. Hani keza Düşler Şehri de öyle arkadaşlar. Düşler Şehri neden yenilmedi? Ben Düşler Şehri'ni atarsam günde üç dört video atmak zorunda kalıyorum. Ee, Düşler Şehri de çok fazla bir şey olmuyor arkadaşlar. Bir talep olmuyor eskisi kadar. İnternet düzelince isterim ki ben günde her gün iki güne bir yeni Düşler Şehri atayım. iki güne bir Yogbox atayım. Her gün Yogbox atayım. Günde üç dört video, beş video atayım ama yok, el vermiyor. İnternet el vermiyor. Lanet olası internet. Neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Son videonun yorumlarını okudum. Hemen hemen hepiniz. Ha bu arada şu şey çatıda demişsiniz arkadaşlar, dur. Ee, bu evi yıkacağım zaten. Ee, bu evi yıkacağım arkadaşlar. Artık o belli oldu. Ee, demişsiniz abi şu belediyenin önündeki evi yık demişsiniz. Şununla yıksam hepsi gidiyor mu? O işte bu. Kimdi o şeyi yazan? Evin çatısında demişti. Helal be, harbiden bilmiş ha. Abi evlerin çatısında böyle oluyor mu ya? Lanet olası.
Hop, niye bu kadar zor kırılıyor? Dur bakayım, bir kıracağım ama. Bütün ev gidiyormuş bir de. Of ne güzel olur. Bu ne lan? Bir tanesi gitti sadece. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Şurayı bir kıracağım abi, bir saniye. Bu ev bitti arkadaşlar artık yani hani. Of bu kazma şekil ya. Şununla da şuraları kızarım abi. Şey yapmam o yüzden yani, çok zaman harcamam. Gayet hoş olur değil mi arkadaşlar? Siz de sıkılmazsınız. Belediyenin önüne kısacası temizlik yapacağız arkadaşlar yani. Öyle de denebilir yani. Nereden geliyorsun? Şuradan. Tamam. Şimdi ee, şunları da kırsak. Dur bakayım. Şundan kırsam ne oluyor? Oo, sen efsanesin ya. Harbiden bir efsaneydi, efsaneydi. Bunları kırmıyor musun? E şunları niye kırmıyorsun? Şunu kırıyorsun. Şu ortadakileri kırıyor bak. Enteresan. Şunları kırıyor. Garibime gitti. Şunu şey yapsak. Abicim hatta direkt biz şunu bir kıralım önce. Ee, geri kalanını şey yaparız. Arkadaşlar bildiğiniz belediyenin önünü temizleyeceğiz. Harbiden çok çirkin duruyor ya. Belediyenin önüne belki fışkiye mışkiye yapacağız yani hani. Niye böyle olur? Camları şunla kırayım da diğerinin canı falan gitmesin. Şu yatağı da kır. Burada kimse ikamet etmeyecek kardeşim. Belediyenin önünü kapatmayın kardeşim. Şöyle. Bu ne lan? Geçi. Burayı şunla kırayım arkadaşlar tabii ki böyle. Yıkım ekibi gibiyim ha, yemin ediyorum. Şunla kırsam burayı. İkisi de bir gidiyor mu? Niye? Yalnız ben sağ tık yapmamama rağmen. Geçi. Geçi vur bir tane. E vuramıyorsun da sen kardeşim. Kime şekil yapıyorsun? Şunları kır abi. Hı. Şimdi şunları bununla kırabilecek miyiz? Deneyeceğim. Yok. Şurayı deneyelim. Daha hızlı kırsın yani. Abi şu... Bir saniye. Ne yapıyorsun lan Paul Reis? Bunda parkur yapacağız ama şey parkur e, çift double olduğu için şu an çok zorlanıyorum. Hangisi kırılıyor? Hiçbiri hızlı kırılmıyor. Bunların yani hiçbiri pat diye götürmeyecek. Neyse bunları o zaman şöyle kıralım arkadaşlar. Şu kaz şeyimizle diamond. Ee, ha bu arada ben şunlara iş verdim mi abi? Bütün evler, ha doğru iş verdim. Bunların bir yıllık işi var abi neredeyse. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar iş, isyan e, etmeyin yani hani Yogbox niye gelmiyor, yok şu niye gelmiyor. E, internet iyi olsa isterim ki ben e, çok fazla video atayım. Ya bu sefer de şöyle bir şey oluyor yani. Bir gün atmıyorum e, Egg Wars. E, onun yerine ne bileyim Yogbox falan filan geliyor modsuzun yanında. Bu sefer var ya inanılmaz bir isyan başlıyor. Egg Wars nerede? E tabi adam çoğu belki benim e, Egg Wars'ları izleyip geldi. Adam Egg Wars için geldi. Biz burada Şurayı da açacağım bu arada. Biz burada adama şey veriyoruz.
Attention, build it again?
Ben burayı ben kazdım değil mi? Aşağıda mıdır ya? Heh, çatıda olduğunu söylediniz tabi. Adam onun için geliyor. Haklı olarak da isyan ediyor. Şu parçaların hepsini şu sandıklara boşaltacağım. Ee, Yogbox genelde böyle atıştırmalık bir seriydi arkadaşlar. Seven çoktu ama hani o kadar da koyu değildi.
Not good enough,
Hani mesela atıyorum Modsuz'u izleyenler geliyordu izliyordu. Egg Wars izleyenler geliyordu izliyordu falan. O tarz bir durum vardı. Bu arada şunu da başka yere şey yapacağım. Ee, şunu at, şunu at. Şu yemekler dursun. Ocağı şöyle şuraya koyayım da pişirmek için kullanırız. Şuraya başka ne atabilirim? Şunu gideyim de bir yapayım. Orayı ondan sonra düzlerim. Citizen Hut yani e, bir vatandaşımızın evi burası.
Hi ho.
Merhaba kardeş. Seni nereye kuralım? Bunların tam karşısına, tam şuraya yapmışız bir tane. Ee, şurayı mı? Heh. Şöyle olunca bir sıkıntı olmuyor bu arada arkadaşlar. Şöyle şöyle yapsam bile burayı düzleyip yapıyor, şey yapıyor bunlar. Burası iyi değil mi? Heh. Buraya kurun abi, hatta build house diyeceğim. İşçiler sadece şu anlık e, bütün evleri ikinci seviye yapmakla, yapılmamışları da e, e, direkt yapmakla uğraşıyorlar arkadaşlar. Hatta bayağı bir bitirmişler. Şöyle bakıyorum. Şuradaki ev, buraya ev yapmamıştık. Ha tamam. Build house bunları bitirmişler. Oo çok iyi. Bunlar galiba bitmemişti diye hatırlıyorum. Bura bildiğin reis bir mahalle olmuş arkadaşlar. Mahalle işlerine e, şey yapacağız. Yol falan yapacağız. Şuradaki ne? Şöyle bu, bu da Citizen Hut galiba. Aynen. Bunu da bir build house diyeyim abi. Yapsınlar. Ha, diğer tarafa yapacaktık. Dur. Şöyle düzeliyor mu acaba? Deneyeceğim. Bu tarafa dönüyor mu? Ha, aynen. İnşallah böyle yapar. <laughs> Emin de değilim ama ve lakin. Ee, şimdi ne yapacaktım? Ben ha, toprak alıp o boşlukları falan kapatacaktım. Bu arada arkadaşlar anlamadığım bir takdirde takılmalar yaşanıyor ya Yogbox'ta. Çok garip yani, bunun eğer neden olduğunu biliyorsanız pat takılıyor ya, yani şey yapmıyor, kasmıyor, takılıyor. Ee, şöyle yapalım. Abi toprağım yok. Sen toprak moprak topladın mı lan? Terbiyesiz madenci. Hiçbir halta yaradığında yok. Hiçbir halta yaramıyor harbiden. Toprak yok abi ya. Ulan sandıklarda var da görmediysem dur bir daha bakacağım. Şimdi burada bir şey yok. Ee, ama burada da şey varmış. Burada da toprak yok. Burada da yok. Burada bir, bir tane var. Ee, yok bizim toprak eksikliğimiz var. O ne lan? Atlara bak ha. Bunda da at, at evcilleştirelim mi arkadaşlar ya? Orayı toprak mı yapsam taş mı yapsam ondan da kararsızım da. Şimdi e, toprak toplayacağım ama şöyle yararlı bir yerden toplayayım da bari. Vatana millete de bir faydam dokunsun. Nereden toplayayım? Şurayı falan mı düzlesem? Nereyi düzlesem? Şurayı düzleyeyim ya.
Ne yapıyorsunuz lan atlar? Oo, bizimki domuz avlıyor. Vay reis vay. Her şeyimiz Diamond'dan bu arada arkadaşlar ve e, büyü falan olayı bunda da varsa girişiriz tabii ki. Survival gibi. Dediğim gibi hani e, seri bitmemesi sizin elinizde abi. Hani ben bitirmiyorsam siz seviyorsunuz diye bitirmiyorum. Çok fazla izlendiğinden falan filan değil. E, İsteyen arkadaşlar var, onları kırmamak için şu an gecenin bir arası uploadları durdurdum. Bu arada upload yapılmasını durdurmadan videoda çekemiyorum abi.
I serve pleasure.
Hani öyle de bir durum var. Girmiyor oyuna. Ne Minecraft'a giriyor, ne işte Yogbox'a, ne bileyim <clears throat> ne G T A beşe giriyor. Hiçbir şeye girmiyor. İnternete giremiyorum ha, onu demek isteyeyim. Gerçekten lanet olsun ya. Bu internet dolayı, internetten dolayı ne kadar sıkıntı yaşadım, harbiden lanet gelsin ya. La oğlum bir git la. Allah Allah. Şöyle şurayı hemen kapatayım. Ben de isterim abi günde. Şurayı da. <clears throat> Ben de isterim günde dört video atmayı. Ama ve lakin ki neydi? Biz de bilirdik sevgiliye gül almayı mı? Öyle bir şiir var ya bizim Haydar söylerdi. Lakin aç idik. Yedik karanfil parasını diyor. Ha biz de bilirdik sevgiliye karanfil almasını. Lakin aç idik yedik karanfil parasını diyordu galiba. Biz de bilirdik günde dört video atmayı. Lakin internetimiz kötüydü. İki tane atabildik ancak. Uymadı ama neyse. <laughs> Şuraya toprakları bırakayım abi. Ee, bu arada yemeğim heh, şöyle bitti, şunlardan karşılayalım. Kömürleri falan da bırakacağım buraya. Burada ne güzel taş dizmişiz ha. Ne yapıyorsun lan deli dana gibi geziyorsun. Hemen gideyim yatayım, bunların uykusu geldi herhalde. Dellenmeye başladılar. Hop bak böyle takılmalar oluyor arkadaşlar. Bunun sebebini eğer biliyorsanız hani R A M verme falan olayı vardı galiba bu Yogbox'a. Hexxit'te yani bu teknik. O ne lan? Peş peşe gidiyorum. Şunları bir öldüreyim. Teknik launcher. Oğlum bak çiftçimi sakın öldürmeyin. Gelin lan buraya. Hah. Hah. Hah, öldür şunları aslanım benim. Harbiden şu bizim şeyleri koruyor. Bir daha şunları öldürmeyeceğim arkadaşlar. Bildiğin bizim düşmanları öldürüyor sadece. Ha bu arada şey yazmışsınız arkadaşlar. Bizim çiftçi de orada duruyor. Lan şurayı ezmek istemiyorum. Şöyle geçecektim. Abi sen ek e, o biçer demişsiniz. Öyle yapayım abi. Şu bunun çapaladığı yerleri ben ekeyim. O yetişince biçer demişsiniz. Ha bir, bir şey daha demişsiniz. Arkadaşlar bu arada bütün yorumları okuyorum yani. Elimden geldiğince bütün yorumları okuyorum. Cevap veremesem de. Hiç merak etmeyin, yazdıklarınız boşa gitmiyor. Demişsiniz ki şu sandığın içi. Burada da bir reis var. Bura doluyor. Bunu sen sandıklara sen boşaltacaksınız demişsiniz. Pekala.
Öyle yapalım abi. Öyle olsun. Şu baltalar maltalar hep boşalt. Şöyle. Başka şunlarda bir şey var mı? Kendi koymuyor aynen. Sen boşaltacaksın, o oraya getiriyor sadece demişsiniz yani hani. Başka bir yere getirmez demişsiniz. Tamamdır. Şöyle çıkalım. Şunları da seviyorum da çok ses çıkarıyorlar. Bu arada şu oduncuya bir bakacağım abi. Ve artık şu madenci oduncuya ha balta getirmiş, kazma getirmiş diyecektim. Ee, şu madenciyi falan filan da bir... Ha şunu da sorayım arkadaşlar. Bu level atlattırdım atıyorum. Madenci ya da oduncuya level atlattırdım. Bu adam daha mı iyi çalışıyor? Yoksa sadece görüntü olarak mı iyi? Hani bunu kesinlikle bekliyorum sizden mutlaka. E, yorumlarınızı bekliyorum. Buna bir build house diyelim. Bunu, şunu da hemen yapsın. İkisini de peş peşe bir geliştirsinler. Şuna da sen bir build house reis'i çak bakalım. Ee, şöyle. Heh, aferin kaz oraları. Tosunum benim. Gideceğim abi evlere de bakacağım. Lan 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 lan. Lan yetiş. Yetiş. Lan nasıl öldürürsün sen benim işçimi lan, aslan bir de ya. Sana aslan ünvanını kim verdi? <clears throat> Bizim işçiler nerede bu arada abi? Şur ha bak burayı yapmışlar. Bak dediğim gibi çevresini kendileri boşaltıyor arkadaşlar. Şöyle arkadan falan da bir gösterelim. Dediğim gibi hani ben böyle gidip e, kumluğun ortasına bile yapsam kendileri hallediyor. Bu arada şu buna çok yakın olmuş. Bunu ben görmemiştim. Ee, daha doğrusu görmüştüm, bu kadar yakın olduğunu fark etmemiştim. Şuraya yapalım. Şöyle iyi mi? Böyle iyidir ya. Heh, birazcık uzak olsun diye yaptım arkadaşlar. Şuradan yukarıya merdiven gibi bir şey yapabiliriz. Onu bir yapsınlar. Bu arada bu nece abi? Dur bakalım, bu ev bunun mu oldu artık? Bizim işçiler herhangi bir şey istiyor mu? Bir de ona bakayım.
Not good enough, eh?
Ondan sonra arkadaşlar belki ben video dışında yapabilirim, yapabil, yapar mıyım bilmiyorum, yapabilir miyim diye. Ulan bu ev ne güzel göründü gözüme. Dışarıdan falan bak. Bu ses neydi lan? Ee, bütün evleri ikinci level artık yapmak istiyorum. Ondan sonra harbiden artık gelişmeye başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Hakkını vermemiz gerekiyor yani. Ee, işçilerin hiçbir evinde yok. Neredesiniz oğlum siz? Bak kendi şeyini çimlerle, Allah'tan çimeni benden istemiyor var ya. İşte ipeksiyle falan filan alınıyor galiba bu çimenler. İpeksi makasla mı? Makası ipeksi basılıyor mu buna? Vallahi kafamda deli sorular, bilmiyorum. Bu arada gidip nüfusumuza bir bakacağım. Şuraya da bir merdiven şekli ve artık e, belediyemizin önü tertemiz arkadaşlar. Şöyle bir görüntü alalım. Şehrimiz buradan görünüyor. Şu oralara, kenarlara iki tane havuz ya da ortaya bir tane fışkiye gibi. Fışkiye yalnız. Fıskiye falan. Ve şu gelişmiş evde mi yıksak ya? Ortaya bomboş mu yapsak, böyle güzel bir şeyler yapabiliriz. Herhangi bir fikrim yok arkadaşlar.
O neydi lan? Kuş muydu? <laughs> Abicim iyisin hoşsun da burada ne arıyorsun sen? Yalnız bunlar örümceklerin falan gelmesini büyük ihtimal engelliyordu diye hatırlıyorum. Şu an yirmi dörtte yirmi üç e, population yani nüfusumuz var. Gayet hoş değil mi arkadaşlar? Şimdi <coughs> bak işçinin bir tanesini evinde yakaladım. Dur bakayım. Herhangi bir şey istiyorsanız söyleyin oğlum. Benden çekinmeyin ya. Her şeyi yapıyorlar. Dur dur dur. Madencinin evini ikinci seviye yapıyorlar. Onu da üç yapacağız. dört oluyorsa dört yaparız. dört olmuyordur büyük ihtimalle. İnşallah bunu geliştirince daha iyi çalışıyordur ya. Kardeşim sen benden ne istedin, niye söylemiyorsun ya? Al sana biraz daha meşale.
I get to build it again?
Şuna ne yapıyorsunuz? Buna da yapan var mı bir şey? Heh var. Allah'tan hepsi bir taneye çalışmıyor. O güzel. Şunu ha şunu unutmuşuz. Ee, bunu da bir iki yapın. Şöyle. Bunu da bir iki yaparsanız seviniriz. Buna ee, ne verebilirim? Şundan ekiyorum. Hiçbir fikrim yok. Verdim ama. Hah ezmedik tamam. Sen de buna mı geliyorsun bir saniye? Sen de buna mı geliyorsun? Sen de buna gel la. Yazık la. Bu arada odun şeyi gibi bir eksikliğim yok sanırım. Şurayı da kapatmak istiyorum ben. Şu an sinirim bozuldu. Ya da bir saniye şu kenarını bir temizleyeyim abi buranın. Kapatmak yerine artık yavaş yavaş da düzen vermeye başlayacağız kasabamıza arkadaşlar. Kürekle vuramıyor muyum ben buna ya? Vuruyorum. Demin vuramıyormuş gibi oldu da. Sırtına almışsın bir çanta. Ah senden rahatı yok ha. Oradan oraya götür, oradan oraya. Millet burada nelerle cebelleşiyor. Ne kırıldı? Küreğim sapasağlam oğlum. Ne kırılma efekti veriyorsun lan. Terbiyesiz herif. <laughs> Ablacığım çalışalım. Öyle boş gezmeyelim. Kafa sallamayalım. Salla başı al maaşı değil burası yani. Burada çalışacaksın kardeşim. Şurayı şu şekilde ayıralım. Hop. Ee, buradan aldığım tor- torpaklarla da şurayı kapatırım arkadaşlar. Elim yüzüm kaşındı bu arada ya. Şöyle şimdi. Burayı şöyle dolduracağım ki burada herhangi bir yaratık falan spawn olmasın arkadaşlar. Gerçi ışıklandırabilirdim ama orasının boş kalmasını istemiyorum. Şöyle bir kapatma yapacağız. Şöyle şunu da kas. Tamam, şurayı şimdilik şey yapabilirim. Bak böyle duraklamalar, takılmalar, bilmem bir şeyler. Terbiyesiz Yogbox. Abi bak gene e, şey görünüyor şurada. Dur oraya da gideceğim. Büyük ihtimal gene çatısında yaratık var. Bu çatıları ne yapayım ben? Aydınlatacağım mı ya? Bak. Bak bak bak. Şunun çatısında
Good enough, again?
yaratık var abi. Tamam mı?
Gel la buraya. İki tanem de. Oha, creeper mı lan o? Sakın patlama. Ha, öldürdük Allah'tan. Tamam, şöyle bir şey yapacağım buraya hemen. Ve ee, burayı kapatacağım arkadaşlar. Ya bu çatılarda şey olması sıkıntı ya. Bizimkiler orayı neden aydınlatmıyorsunuz kardeşim? Niye düşünmüyorsunuz bunları? Bu arada bir sandık evi yap diye yorumlar da gördüm. Yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü e, zaten var burada. Ya belki ileride yaparız gerçi, yapmayacağım demeyeyim. E, şehrin tam merkezi burası. Buraya yaparsak da gerçi alan daraltmış olur muyuz bilmiyorum. Tamam. Aa, şuradakileri de alayım. Kömür kalmamış. Neyse. Taşları ben nereye koymuştum? Şurada bir yerdeydim. Pişmiş pişmemiş hepsini buraya at abi. Toprakları da at. Tamam, diğerlerini şunu atacağım. Aa, taşlar orada da varmış. Ha, her iki tarafta taş güzel. Şöyle şunları da pişirmem lazım bir ara gerçi. Şu altını da buraya atalım. Onu buluruz. Şimdi şunlar ne yaptı onlara bir bakacağım son kez arkadaşlar. Bura tamam mı? İşte bilmiyorum tamam mı değil mi? Oo, oduncununki güzel olmuş lan. Harbiden ha. Ay terbiyesiz bak, masası falan filan var, sandalyesi var, burada oturup ne yapıyor? Hiçbir halt yaptığı da yok. <laughs> Maaş isteyen var mı lan gene? Sen Allah'tan var ya şu gerçi çalışmaya başlamadan istediydi bu da. Şöyle bir gidelim. Şu taraftaki evlere bakacağım arkadaşlar son bir kez. Ee, hatırlıyorsanız oraya evler falan yapılmasını emretmiştik. Şurası emretmiştik yalnız. Burası olmuş. Şu, aa bu build yapmamışım. Şuradaki şeyi de ayıyı da öldüreceğim ki. Yapılmıyor mu? Ne oldu? Ha, yapıldı. Ekmek falan filan yazıyordu orada. Öl lan, öl lan terbiyesiz öl. Ha, yabancılar bunlar. Bunların sandıkları farklı değil mi arkadaşlar sizce de? Ne bileyim, benim gözüme farklı geliyor. Bunlarda hiçbir halt olduğu yok. Oha, bizimki niye buraya geliyor? Oha. Oğlum sen manyak mısın? Lan adam buradan odun çaldı. Abi ben bunları bir, bizimkini yer... Ben, ben alamıyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Tıklıyorum bakın. Bunların herhangi birini ben alamıyorum. Bizim işçi alabiliyor. Bizim işçi geldi yan köyden odun çaldı. Allah cezanı vermesin senin şu şu. Terbiyesiz ya. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi Yogbox'un neden gelmediğini anlamışsınızdır artık. Lanet olası internet yüzünden. <laughs> Ee, yani böyle sık atamazsam kusura bakmayın. Arada bir yine sevdiğiniz için Yogbox gelecek. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, daha fazla Yogbox mod videoları gelmesini istiyorsanız videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni itip geçiyor. Hoşçakalın.